Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte boks hakkında doğru bilinen yanlışların ikinci videosunu çekiyoruz. Bu videoda sadece bir konuyu ele alacağım. Bunun sebebi en çok bu sorunun sorulması ve biraz da kanun, madde, yasa, anayasa falan böyle şeylerin olması. Bu konu boksörlerin yumruklarının silah sayılıp sayılmadığı, pa, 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 sayılıp sayılmadığı. Arkadaşlar bu tamam bir, tamamen bir şehir efsanesi. Hatta bunun, hatta şu an ekranda göreceğiniz bu tweet ve bazı filmlerde Bruce Lee'nin bir sözü, seni öldürebilirim, bu yüzden hapse girebilirim yumruğumda falan gibisinden böyle sözlerin olması insanların aklında bu soru işaretini getiriyor. O zaman boksörlerin yumruğu silah sayılıyor ve bir boksör bana yumruk atarsa silah suçu işlemiş oluyor. Bu tamamen yanlış. Arkadaşlar Türk Ceza Kanunu'nun neyin silah suçu sayılıp sayılmayacağı Türk Ceza Kanunu'nda var. Türk Ceza Kanunu'nda beş bin iki yüz otuz yedi sayılı kanundan şöyle neyin silah sayılıp sayılmayacağı ilgili kanunlar belirtilmiştir. Kanunda silah olarak anlaşılacak hususlar şöyle sıralanmıştır. bir. Ateşli silahlar. iki. Patlayıcı maddeler. üç. Saldırı ve savunma amacıyla yapıl-, yapılmış olmasa bile fiilen saldırı ve savunmada kullanılmaya elverişli bir şeyler. Yani mesela mouse, mesela telefon. Örnek veriyorum defter. Yani bu yüzük de olabilir. Biraz dallanıp gider yani. dört. Saldırı ve savunma, savunmada kullanılmak üzere yapılmış her türlü kesici, delici ve bereleyici alet. Mesela bıçak, muşta gibi şeyler. beş. Yakıcı, yakıcı, aşındırıcı, yaralayıcı, boğucu, ze-, zehirleyici, sürekli hastalığa yol açan nükleer şeyler, radyoaktif, kimyasal, biyolojik maddeler silah olarak bu maddeler sayılmaktadır. Arkadaşlar gördüğümüz üzere dövüş sanatlarıyla, yani sadece boksla değil, dövüş sporuyla ilgilenen kişilerin lisanslı olması halinde sokakta yumruk attığı zaman yumrukları silah olarak sayılmıyor. Yani silah, Türk Ceza Kanunu'nda silah diye geçen maddeler şöyle, ama şöyle bir durum da var. Kavgaya neden karıştınız? Bunun sebebi kendinizi müdafaa mı ediyorsunuz yoksa siz mi saldırıyorsunuz? Bunun nedenleri e, teknikleri bildiğiniz üzere karşıya vereceğiniz hasarın yüksek olması sebebiyle karşının hasarın hasarına göre size bir ceza uygulanması. Yani bu sokakta insan, sokaktaki bir insana göre nasıl uygulanıyorsa size de uygulanacaktır. Aynı şekilde, ama sizin hasarınız daha yüksek olacağı için hasarın çokluğuna ve azlığına göre alacağınız ceza değişebilir. Yani sırf lisanslı olduğu için bir muameleye tutulmuyor bir boksör veya bir dövüşçü. Bunu bilmemiz gerekiyor öncelikle. Ama tabii bizim bunu bilmeyen boksörler de var. Yani araştırmayan boksörler de var. Ben de uzun zamandır bilmiyordum. Böyle bir video çekmek istedim ve bundan önce, çekmeden önce de bir avukata danışmıştım bu konuyu.
Farklı makaleler ve ma- kanunları okuyunca ben de öğrenmiş oldum ki ve sizlere de aktarmış olduğum üzere boksör ve dövüş sporlarıyla ilgilenen kişilerin yumrukları silah olarak sayılmıyor. Yani bu bedenin bir parçası, herhangi bir organımız veya bedenimizin uzuvları silah olarak sayılmıyor. Ayağımız, kafamız, yumruklarımız dahil. Sadece mesela yüzümüz olursa yüzümüz ekstra yaralayıcı madde olarak sayılabilir. Farklı bir şey kullanırsak, bir şey fırlatırsak gibi bunlar sayılabilir. Bunlarla ilgili makaleleri ve Türk Ceza Kanunu'nun maddelerini aşağıya bırakacağım. Yorumlar, şey, açıklamalardan buna ulaşabilirsiniz. Ve başka söyleyeceğim şey, boks yapın yapmayın, sokakta kavga etmeyin. Boks yapanlarla sataşmayın. Zaten şu birkaç video bırakacağım sonuna. Eğer sataşırsanız sonunuz böyle olur. Ki bu da zor durumda kaldığı için, yani en son çare olarak bunu gördüğü için yapacaktır. Çünkü boksörlerin buna meyil etmeyeceğini biliyorum. Kendimden de biliyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Bunu merak edenlere bu videoyu atmayı unutmayın. Ee, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, merak ettiklerinizi yorumlarda sormayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bam, bam, bam.